Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine market vlog çektik. İnat. Market vlog gidiyoruz. İnada çektim arkadaşlar. Boş yorum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Bak uçuyor. Bu da böyle tatlı. Yerim seni. Hadi görüşürüz. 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 Görüşürüz kızım. Gel. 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 Gel paşam benim. Gel paşam benim, gel paşam benim. Oy, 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 oy. Oy yerim seni. Hadi görüşürüz. Baba baba. Evet, Paşa'yı da sevdiğimize göre kızımızı gidebiliriz. Kalkma uzaylı. Ha? Açtım. Aa, anne bak geliyor geliyor. Anne ne yapma ya. Allah. Gel kızım. Gel. Evet. Gel kızım gel. Gel. Evet. Benim biraz önden git. Kısa çekince de bir anlamı kalmıyor.
Kısa çeksin diyor. Uzun çekince insan sıkılıyor, izliyor, izliyor diyor.
Aa.
Öyle diyordu da evde. Kısa çeksin söyle de dedi.
Ne oğlum sen ne diyorsun?
20 dakikada çekiyorum zaten. En az 15 dakika olması gerekiyor.
Tamam işte az çeksen. 10 dakikalık az.
Video video YouTube. Ananı. Gözüme girdi yani. Anne bak şu polo da ucuz. Şu polo da ucuz.
i20 güzel ya.
i20 güzel evet. i20 yanına da yok ki. Mükemmel gider. Amy anne, Amy yol arkadaşı. Bu arada Yüreğimi merak edenler TikTok'ta var. Ana.
Öküz gibi kornaya basıyor. Kim?
Dede.
He, çarpacak götürecek. Anne bak sepeti var dedim. He işte 2000 lira. Alacağım bir tane markete götüreceğim.
Büyük cesaret onu oraya koy.
Bakayım ne markaymış. Full Gross kız. Üstünde Full Gross yazıyor. Çalmışlar belki de.
Çalan dolu yavrum. Devamlı duruyor diyor da.
Çalmamışlar belki de.
He, adam o gün diyordu ya biz annemgille alışveriş yaptık da.
He.
Biri kayıp diyordu almış götürmüşler ne cesaret alıp götürüyorlarsa diyor.
Aha bak bu çalmış demek ki.
Belki de budur aha işte çalmış.
Evet.
Söyle ya abi diye kızım orada bir <laughs> kapıda duruyor.
Harbiden çalmıştır belki de. Çünkü üstünde Full Gross yazıyor.
Tamam yeter uzun oldu. İşte normal yolu çekiyor.
4 dakika.
Yeter.
A101'e gideceğiz yani.
Tamam onu kapat. A101'e gidince çekeriz.
Evet, part 1. Ne kendimi mi çekeyim?